Ne oldu da Trabzonspor bu hale geldi? Abdullah Avcı'nın egosu mu, başkanın tutumluluğu mu? Aranılan kan Sergen Yalçın mı şimdi? Sergen Yalçın bu takımı toparlar mı? Kendine getirir mi? Açıkça söyleyeyim, bence getiremez. Kan uymaz Trabzonspor'la. Sinerji uymaz, elektrik, enerji uymaz Sergen Yalçın'la. Sergen Yalçın şimdi bize bir kere zaten uzun soluklu düşünmesi lazım Trabzonspor'un. Yapılanma olarak düşünmesi lazım. Sergen Yalçın bir kere zaten buna uymuyor. Kontratları bir yıllık. Gelir. Sen verirsin ona Rozier'i, Ghezzal'ı, Abubakar'ı, Cenk'i. O topunu oynatır. Şampiyon yapar. Şampiyon yaptığı zaman apoletini koyar buraya. İsmi de var. Sergen Yalçın övgülerini alır, parasını alır, çekilir kenara. Şampiyon yapamadığı zaman da der ki elimden bu kadar geldi, futbolcular bu kadar der, çekilir kenara. He, alternatif ne olabilir? Bence Trabzonspor'a uyacak teknik direktör Çağdaş Atan. Alabiliyorsan Montella. İkisinden birini al, üç yıllık sözleşmeni yap. Şapkadan tavşan çıkartır bunlar. Trabzonspor'u oynatır. Eski günlerine geri getirirler. Çünkü bu teknik direktörler zaten hep kısıtlı bütçelerle, kısıtlı futbolcularla belli bir başarı sağlamaya çalışıyor. Belli bir başarı, belli bir ligde hani adından duyurmaya çalışıyor. Bu, eline böyle bir Trabzonspor kadrosunu verdiğin zaman e birazcık da istediğin transferleri alırız diye desteklediğin zaman teknik hocayı uçar. Uçar o zaman. Bir de şampiyon olmuşsun Trabzonspor. Yani bir takım şampiyon olduktan sonra bu kadar çok böyle geriye doğru gitmesi ilginç. Çok ilginç. Üstüne koyup daha da yükselmen lazım. Kadronu hiç bozmasan, Nwakaeme'ye parasını versen, takımda tutsan en kötü iki üç yıl ambargo koyardın sen bu lige. Ama demek ki büyük takım olmak da sadece şampiyon olmakla olmuyormuş. Trabzonspor inşallah eski günlerine geri döner. Türkiye Ligi üç büyüklerden oluşan bir lig değil çünkü. Kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Ne kadar abone olursanız o kadar videolarla karşınızda oluruz. Görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.